Hepinize merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Başlayak. Şu an en son 6-1'di, şöyle şey gösterelim, 6-1'di en son. Şimdi başlayalım. İkinci yarıya başladık. Wout Weghorst, onlardan başladık. Casemiro'nun sarı kartı vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Birinci yarıdan beri biliyorsunuz. İzlediyseniz yüklendi arkadaşlar bu arada. Biraz uzun oldu da yüklenmesi de. O yüzden biraz bakamadınız. Ve Casemiro daha ilk başında foul yaptı. Casemiro kırmızı kart gördü. Casemiro. Casemiro. Sergio Oliveira'ya pas verdi. Ben böyle nasıl şey yapacağım? Bir de Wout Weghorst'a geldi ya. Bir gol atacak anasını satayım ya. Uy Mauro Icardi. Adamım aldı topu. Mauro Icardi. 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 7-1 oldu. 7-1. 7-1. 7-1. 7-1. 7-1. Dırınırım ye. Bizim gözümü ye. Şu an Sergio Oliveira. Oliveira. Ve kaçırdı Sergio Oliveira o golü. O Sergio Oliveira'nın işe yaramaz golü derken Sergio Oliveira sağ kanattan böyle. Sağ kanat mı bilmem ne işte. Oradan şey aldı. Icardi alamadı. Sergio Oliveira. Sergio oradan da Nicolo Zaniolo'ya pas verdiler. Ve Nicolo Zaniolo kaçırdı. Bu sefer yine Mauro Icardi'den. Mauro Icardi bu sefer derken Mauro Icardi o nasıl kaçış? Mauro Icardi. Ama yine de Dries Mertens'ten böyle sağ kanattan böyle devam ediyoruz. Şu an sağ kanatlarla devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Antony de aldı. Antony aldı topu ama sonra dur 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 dur. Mauro Icardi aldı. Dur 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 dedim ben de. Dinlemedi beni. Mauro Icardi ver lan şu topu. Topu Mauro Icardi'ye vereceğim. Şey yapar. Bu burada bekliyor, onun yüzünden üstüne geliyor. Sonra ben kırmızı kaç, şey kaç, şey kaç görüyorum. Onların yüzünden ya.
Hep benim suçum değil ya. Hep onların suçu. Topa sahip olma ikimizin de 50'ymiş arkadaşlar. Nasıl 50'yse artık yani ikimizin. Bak sana foul yapmak istemiyor. Sen bana foul yap. Ben şu topu foul yapacaksın çünkü. Foul. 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 Dondurma gibi foul yaptı. Anam uyardı. Sarı kart vermedi. Kırmızı kart, sarı kart, sarı kart, kırmızı kart vermedi valla. Yoksa düşündüğüm şey mi? Penaltı vuruşu. Şimdi Icardi atacağı noktayı bir belirlesin. David de G orada bekliyor. Mauro Icardi atmak için sabırsızlanıyor orada. Yani atacağı noktayı belirliyor. Orada David de Gea bekliyor. Mauro Icardi atıyor. Mauro Icardi! Mauro Icardi! Mauro Icardi dördüncü günün golleri 4. Günün golleri 4. 8-1. 8-1. 8-1 oldu. Aslında yalan söyledim. Böyle bir şey olmasın. Şöyle yapmayalım arkadaşlar. Nasıl biliyor musun? Hani şöyle bir tane seçelim. Çekelim. Bu son olsun. Yarın beşini çekeriz sonra. Öyle yapalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hepsini birden izlemek için. Abi bu ne ya? Hepsini doldurmuşsun maçta diyeceksiniz sonra arkadaşlar. Bazıları yok yok abi sıkıntı yok diyorlar. Ama ben çekmek istemiyorum. Çünkü küçükler öyle diyor. Ne yapayım ben? Ben mi? Tamam. Bak sadece büyükler izleseydi tam yapardım öyle bir şey. Ama küçükler de izliyor. Bruno Fernandes orada topu. Sonra Sergio Oliveira. Bruno Fernandes'in sarı kartı vardı değil mi? Sergio Oliveira. Oliveira. Oliveira gidecekti. Oliveira. Oliveira derken Kerem. Ve sonra biz Saka foul. Kaleye uzaklık falan diyor. Ama yine de bir şey vermedi. Yine de. Faller yedi onun. Onun falleri yedi. Bizim faller bir. Hiç faul yapmıyoruz ki biz.
Abi o kayarak yaptı o faulü. Wout Weghorst. Sarı kart gördü arkadaşlar şu an. Şu an oyun içinde bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Samadi Cook be. Fol yaptı arkadaşlar. Bak foller. Onun folleri 8 oldu ha. Topa sahip olma ikimizin de hala 50. Değişen bir şey yok. Aa, Bruno Fernandes'in şeyi vardı sarı. Sarısı vardı. Bu fol yapsa fol. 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 Bruno Fernandes. Bruno Fernandes yalvarıyor yapma diye ama Bruno Fernandes oyundan atıldı. Artık yapacak bir şey yok Bruno Fernandes. Yani fol yapmasaydı. Ne güzel Kerem Aktürkoğlu yoluna gidiyor, yoluna. Ne yapayım, fol yapmasaydı ne güzel yoluna gidiyordu adam. İşte. Adam ne güzel yoluna gidiyordu. İki tane kırmızısı var bunun. Manchester United. Aa, böyle fol olur mu ya? Nicolo Zaniolo al topu. Sen yerden kalk Nicolo Zaniolo. Mauro sen atarsın abi. Adamım. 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 Adam. Bir. Şimdi Nicolo Zaniolo senle baş başayız. Böyle böyle. Nicolo Zaniolo burada. Benimki burada bak. Benimkine vermek için böyle yapmam lazım. Nicolo Zaniolo senin bacağın yok mu lan? Vuracaklar. Hiç atamadın zaten. Sadece iki tane ne lan? İki tane. Üç yap ya. Aa, bizim isabetli pasımız 88 oldu. Yine aynı. Yine aynı Nicolo Zaniolo. Nicolo Zaniolo sen atamazsın. Bakalım atacak mı? Üf, attı Nicolo Zaniolo. 9-1. 9-1. David De Gea orada üzülüyor. Galatasaray seviniyor. Ben 9-1 arkadaşlar. Yanlışlıkla pas verdi arkadaşlar David De Gea Nicolo Zaniolo'ya. Şimdi devam ediyor şeyler. 9-1 oldu. Şu an almak için sabırsızlığımız var. Mauro Icardi aldı bu arada topu. Mauro Icardi. Icardi. Icardi kalecinin elinden çıktı. Sağ kanat gibi bir şey kullanacağız. Başlıyor. Kolla oynuyoruz arkadaşlar. Neyle oynayacağız ki daha? Bir şey mi var? PlayStation 5 olsa oynayacağız da. PlayStation 5'te yok ki.
Kendi çıkarıyor, bir de bana suç kalıyor. Baksana ne yaptılar abi ya. Şimdi 4 dakika verir. Sonra gol atamam, ben sinirlenirim. 6 dakika verdi. Öf. Çok sayı. Senin Mauro Icardi'ni ben. Şimdi bir şey diyecektim de demeyeyim arkadaşlar. Ben ne bakayım Mauro Icardi'nin o şey golüne. Kerem sen atarsın bari. Kerem'den güzel bir atak gelmişti bir keresinde. Kerem senden güzel atak geldiği için sana atıyorum. Normalde sana atmazdım da. Nicolo Zaniolo'ya atardım da. <sighs> Yapacak bir şey yok Kerem Aktürkoğlu. Buraya kadar sende namus. Bu kadar. Ne yapayım, atamadı ki. Lucas Chiavo orada bekliyor. Sonra Icardi. Icardi! 10'a 1. 10'a 1. 10'a 1. Yok böyle bir şaka. 90 artı kaçta? Şu an 90 artı 6 verdi. Yani 96'da bitecek. Şu an maç devam ediyor. Hadi bakalım 11 yapak. Dries Mertens koş koş. Hocam foul yaptılar. Martinez. Ver lan şu topu. Çabuk. Dries Mertens. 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 Icardi. 10'a 1 bitti maç. Önemli anlar arkadaşlar bu bak. Bakın. Burada Mauro Icardi atmıştı. Birinci yarılar bunlar, atlıyorum. Çünkü gördüğünüz videoları da var. Tamam, videoları da var işte. Bakarsınız artık arkadaşlar. Aa, gol atan önce Manchester United'dan bu. Birinci yarıda bunlar arkadaşlar. Bakmışsınızdır. Ama arkadaşlar yani bakacak bir şey yok arkadaşlar. Yine de biz kazandık. 10'a 1 arkadaşlar, şöyle göstereyim. 10'a 1 biz kazandık. Görüşürüz. Ben şu an maç yapabilirim tek başıma. Görüşürüz.